Mart ayı enflasyon rakamları gerçekten korkunç. Kötü yönetim, Ukrayna Savaşı ve artan enerji fiyatlarıyla birleşince son 20 yılın en yüksek seviyesine erişildi. Erdoğan 3 ay önce enflasyonun köpüğünü alacağız demişti. O köpüğü alamadı ama enflasyon onun koltuğunu alacak gibi görünüyor. Acaba öyle mi? Dünyadan bir örnek verelim. Halen Türkiye %61'lik yıllık enflasyon oranıyla Avrupa'da birinci, dünyada ikinci ülke konumuna geldi. İlk sırada Venezuela var. Orada Ocak enflasyonu %472 idi. Venezuela bu enflasyonda dünya birincisi iken asgari ücrette dünya sonuncusu durumunda. Asgari ücretli bir Venezuelalı geçen aya kadar 2.3 dolar aylık alıyordu. Yemek yardımı dahil. Sonunda geçen ay devlet başkanı Maduro asgari ücrete 17 kat zam yaptı. Asgari ücretlinin aylığı böylece 40 dolara yaklaştı. Halen ülkede yoksulluk oranı %95. Bu koşullarda 4 ay önce yapılan yerel seçimden ne sonuç çıktı dersiniz? Maduro'nun iktidar partisi ülkedeki 23 eyaletin 20'sinden zaferle çıktı. Hep diyoruz ya, Demirel'in tencerenin deviremeyeceği iktidar yoktur sözü her zaman geçerli değil. Bir ekonominin krizde olması, enflasyonun rekor seviyeye ulaşması, insanların açlık sınırında yaşaması iktidarı zayıflatır belki ama devirmeye yetmez. İktidar değişikliği için muhalefetin bu ağır sorunu çözebileceğine kitleleri ikna etmesi, yetkin kadrolar ve inandırıcı bir programla ortaya çıkması şart. Dün yine muhalefet sözcülerinin ekonomik yıkımdan yakınan, derin yoksulluğu hatırlatan demeçlerini dinledik bolca. Vatandaşın kendi çektiği çilenin farkında olmadığını mı sanıyorlar acaba? Ne zaman bu her şey battı dilinden kurtulup biz devralmaya hazırız, şu kadrolarla şu yolla çözeceğiz demeye başlayacaklar ki? Belki de muhalefetin dilini değiştirmek için onlara her gün Macaristan'ı, Venezuela'yı hatırlatmak ve yoksulluğu değil, nasıl çözeceğinizi anlatın demek gerekiyor.